Herkese merhaba, ben Batu. Hayatta Kalma serimizin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Hatırlayacak olursanız geçen bölümde Louisville'e gidebilmek için acı çekmiştik. Uzun çabalar sonucunda barikatı açıp ardından da kapılara ulaşıp base yapacağımız villaların yolunu tutmuştuk. Bu bölümün başında eve yerleşme ırgatlığımı fazla göstermek istemiyorum. Evin çevresindeki zombileri öldürüp araç içerisindeki eşyaları eve yerleştirdim. Ardından camı çerçeveyi kapatıp burayı yaşanabilir bir hale getirmeye çalıştım. Yeni hedefimiz jeneratör ve onun kullanım kılavuzu. Elektrikler kesildiğinde buzdolabındaki yiyeceklerin bozulmasını istemiyorum. Şehre çok yakın olduğumuz için ışığı gören zombi bize hoş geldin partisi düzenlemeye geliyor. Eve dalga dalga gelen zombileri kesip ufak bir temizlik daha yapıyoruz. Evimin etrafında ölü zombilerin olması karakterimizi strese sokuyor. Bu yüzden mıntıka temizliği yapıyoruz. Fıtık olana kadar ceset taşıyıp uyumaya gidiyorum. Uyandığımda eşyalarla ilgilenirken beklenmedik bir zombi bodoslama camdan giriyor. Yapacak bir şey yok. Bu stresli hayatı biz seçtik. Rosewood'da doğup orada yaşamasını ben de bilirim. Polis karakoluna git. Çık oradan itfaiye istasyonuna, ne var ne yok al. Mis gibi yaşa. Ama işte benim de bu hoşuma gidiyor. Belki sizin de aynıdır. Böyle diken üstünde oyun oynuyorum. Kim bekliyordu böyle bir şey yaşanacağını? Uyuyorduk, uyandık. Adam camdan kafalama girdi eve. Ve ilk aksiyonumuzu alıyoruz. Sis biter bitmez kütüphaneye gideceğiz. Kaçıran oyuncular için oyun zor modda ve Louisville'de takılıyoruz. Evet, sabah şekerlerimizle karşılaşıyoruz. Her zaman olduğu gibi bizi büyük bir sevinçle karşılıyorlar. Abi biz her sabah uyandığımızda beş on tane zombi öldürmek zorunda mıyız? Sürekli peşime takılıyorlar. Neyse, bunlar böyle olmayacak. Ben arabayla peşime takıp evden uzaklaştırayım. Daha gidemeden çünkü yorulacağız gibi duruyor. Evet, gidiyoruz ama geri dönebilecek miyiz bilmiyorum. Her yer zombi kaynıyor. Kendimi güvene alıp etrafı temizleyip öyle kütüphaneye gireceğim. Hepsini alamayacağımı fark edince uzun çitlerin arkasına atlayıp izimi kaybettireceğim. Arkadaşlar buradan atlarken dikkatli olun, karşıda zombi varsa kucağına düşebilirsiniz. Ama benim burada bu riski almam lazım. Karşıma çıkan evlerin içerisine girip zombiler sakinleşene kadar burada bekleyeceğim. Ve her zaman olduğu gibi bu evi de boş geçmiyorum. Ne var ne yok çantaya abi. <laughs> Beyler vazgeçtim, her şeyi almıyoruz.
İçeride zombi salgınının stresine dayanamayıp intihar etmiş abimiz var. Neyse geçmiş olsun. Artık bu eşyalara ihtiyacı olmaz, bize lazım. İleride yağmur toplayıcı yapacağımız için çöp poşetlerine ihtiyacımız var. Bu da aklınızda bulunsun. Çöp poşetleri çok kullanışlı olabiliyor. Az önceki detayı fark edenler var mı? Boş şişe aldım yanıma. Neden? Son videoyu izleyenler anladı. Molotof yapacağız. Vakit nakittir. Tüm Louisville'i evime sığdırmazsam içim rahat etmez. Çok iyi. Zombi grubu ileride kalmış. Gireceğim yerde üç dört zombi var. Bunları sürüye dönüştürmeden başlarına çöküp kütüphaneyi soyacağız. Çok dikkatli olmam lazım. Tek tek gelmeleri iyi. Diğerlerinin dikkati bana dönerse elek ederler valla. Kütüphaneye girmeden önce az önce lootladığımız eşyaları arabamızdaki boş koltuklara bırakıyoruz. Ardından içeri gireceğim. Arayıp bulamadığım şey zombinin üzerinde bana bakıyor. Gerekirse tüm zombileri üzerime çekerim ama o baltayı alırım. Baltalı zombiden çalım yedikten sonra baltayı başarıyla alıyorum. Başarılı ve sessiz bir şekilde içeri giriyorum. Oyun bize burada gönderme yapıyor. Kütüphanenin içerisinde kimse yok. Cahil noks halkı olmaz, gelinlik kültürlenin şurada. Neyse benim işime gelir. Burada zombiler tarafından sıkışmadan önce jeneratör kullanım kılavuzunu alıp eve dönmemiz lazım.
Sigara var mı? Sigara varsa dışarıda sigara. Ne var lan, ne var? Şşş, kütüphane bura.
Otomobil, avcılık gibi işime yarayacak dergi ve beceri kitaplarını çantama alıyorum. Uzun uğraşlar sonucunda aradığım kılavuzu buluyorum. Bunu okuduktan sonra jeneratörü evimize bağlayabiliriz. Neyse bu kadar yeterli. Sağ salim eve dönmemiz lazım.
Bugünlük bu kadar. Limitleri zorlamayalım.
Tüm şehri peşime takıp eve geldim. Aklımdaki planı uygulama vakti, umarım tutar. Biraz onlara Ali Cengiz oyunu yapacağız. Bu taktik aklınızda bulunsun. Zombi sürüsü tarafından kovalandığınızda ilerleyin abi, hiç umursamayın. Takın peşinize ama yorgunluğunuza dikkat edin. Eğer yorgunsanız çitin üstünden atlayamazsınız. Zombilerle birlikte çitlerin arkasına dolanın. Çitten atlayın abi, hepsi arkada kalıyor zaten. Zıplama özellikleri yok çünkü. Şu duvara atlayamazsak sıçtık. Evet, başarılı bir şekilde atlayıp kendimizi güvenli alana atıyoruz. Büyük ihtimal evimiz güvendedir. Bu taktiği ne zamana kadar yapacağımı bilmiyorum. Bu zombilerden bir an önce kurtulmamız lazım. Gerçekten çok zor. Daha yapılacak çok iş var. Zombiler öldürülecek. Evin arkasına tahtalarla duvar yapılacak. Evin girişine kapı. Marangozluk becerimiz gelişecek. Daha ooo çok işimiz var. Biraz dinlendikten sonra marangozluk becerimi yükseltmek için yandaki eve gidiyorum. Tabi çıkar çıkmaz bahçede zombi var. Asla sekmez. Evin kapısını bacasını sökeceğim için dışarıdaki bütün zombileri öldürüyorum. Eşya sökme işleminde zamanı hızlandıracağımdan arkadan zombi gelip ısırabilir. Gece komşu evde uyuyup evime gidiyorum. Evden söktüğüm iki posteri odama asacağım. Evimizi yavaş yavaş güzelleştireceğiz. Etrafta dolanıp eve yakın olan zombileri tek tek kesiyorum. Arada grup halinde gelseler de kırılmaz levyemin gazabından kaçamıyorlar. Bu arada topluluk sayfasındaki ankette levye fanı çok var ama balta kazanmış. Rosewood itfaiye erleri baltayı baş tacı yapmış. Aracımızda bulunan kitap, dergi, yiyecek gibi eşyaların hepsini yerleştiriyoruz. Çünkü Gigamart'a gidip eşya depolayacağız.
Nedir bu Gigamart derseniz de bir süpermarket zinciri, envai çeşit yiyecek var. Gidip hepsini arabaya indireceğiz. Büyük ihtimalle yiyecek <laughs> sıkıntısı çekmeyiz. Yolda benzin bidonlarını almadığımı hatırlıyorum. E, bu hiç sorun değil, zaten bir kere daha geleceğiz büyük ihtimalle. İçerideki yiyecekler şu anki sahip olduğumuz araca sığmayacak. Bir sonraki gelişimizde bidonlarla geleceğiz. Şimdilik etrafı temizleyip arabanın benzini fullleyelim çünkü o da azalmıştı. Benzini fullleyip lambur lumbur içeri dalıyorum. Beni ilk karşılayan görsel hiç iç açıcı değil. Bütün meyve ve sebzeler çürümüş. Aralarında bir tane patates kurtulmuş. Onu da ben alıp kurtulma serüvenini sonlandırıyorum. Eve gidince yahni yaparız. Şimdi bulunduğumuz market daha en küçüğü. Diğerlerinde spor aletleri, mutfak eşyaları, envai çeşit ürün var. Tabi onlara da gideceğiz ama benim bir kamyon çözmem lazım. Bu yer eve azıcık uzakta olduğu için tekte alıp geleceğiz. Evet, siz topladığımız yiyecekleri, eşyaları izlerken ben de birazcık sohbet etmek istiyorum. Hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Kanala bana çok büyük bir ilgi ve sevgi gösterdiniz. Ben de sizin için elimden geldiğince video çekmeye çalışıyorum. YouTube hikayemi de anlatayım kısaca. YouTube'a ben çok önceden başlamıştım. Sonrasında üniversite falan derken bıraktım. Daha sonrasında hayat kaynaklı stresle birlikte vücudumda hastalık çıktı. Ben de kafamın dağılması için kendimi YouTube'a verdim. Bu bir ay içerisinde toplam üç yüz yirmi abone gelmiş ve bu süre zarfında herhangi bir art niyetli yorum almadım. Belki de sizlerin güzel mesajları sayesinde, belki de kendimi mutlu hissetmemden dolayı bu hastalık da geçti. Bundan dolayı tekrar çok teşekkür ederim. Bu kanalın Hayatta Kalma serisinin üçüncü videosuydu. Eğer beğendiyseniz beğenip yorum atmayı unutmayın. Şimdilik benim diyeceklerim bu kadar. Sarı Klavye T V ailesi, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Tamam. Kendine iyi bak. Sağ ol. Hadi bakalım Allah kahve. Kapat lan hadi ya yeter. Kapat. Şerefsiz.